Evet. Ee, tekrardan Joy'a geldik. Joy'un içerisinde hummalı çalışma devam ediyor. Yani e, kablo çekme işlemleri gerçekten çok zorladı. Onlar da hala devam ediyor. Bir yandan ön marangozun e, ahşapları alıştırma işi, bir yandan tavanların zımparası, bir yandan e, kıç kabindeki kabloların işi falan derken e, bayağı işimiz var. Zorlanıyoruz. Ama zaman bunu halledeceğiz. Bunun da altından kalkacağız. Bundan eminim. Yani şöyle size biraz tekniği göstermek gerekirse şu an kablolar her yere dağılmış şekilde ve teknenin geneli örtülmüş şekilde duruyor. Ee, şimdi size biraz göstereyim.
Hadi çalışalım. Evet, kabloları çektik. on numara beş yıldız. Tavanlar boyanacak. Sonra lambaları takacağız. Ege takacak, Ege. Aslanım Ege. Arka kabin şöyle tavanların hepsi bitti. Buralar her yer her yer temizlendi. Şöyle bir çekelim. Şöyle. Önceki halinden eser kalmadı.
Arif abinin orada poşeti var burada.
Bunlar böyle yapıyoruz.
Yüz, üstündeki sarı kaç? yüz yirmi.
Ben şeyi yapacağım ya gövdeye.
Önce şu şey kaplamasını bitirelim abi.
İki taraflı mı yapalım?
Evet, iki taraflı.
İyi tamam.
Evet Özgü abi, Joy teknesi için neler söylemek istersin? Söyle.
Büyük bir hızla ilerliyoruz.
Büyük bir performansla mı çalışıyoruz?
Evet. Hem elektrik hem mobilya işleri hem diğer bakım işleri hızla devam ediyor.
Maşallah maşallah, Allah hızınızı azaltmasın. Devam.
Bizim poşet.
Şöyle.
Sarı poşet var, bunları gitti.
Şöyle.
चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। अरे चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई दे बता, ढूंढ रहे हैं जाने कब से हम उसका पता। आजा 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 आ, चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई दे बता, अरे ढूंढ रहे हैं जाने कब से हम उसका पता। आजा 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 आ।
आजा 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 जा चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई दे बता, ढूंढ रहे हैं अरे जाने कब से हम उसका पता। आजा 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 आजा।
Eski Webasto'nun mazot tankı olarak kullanılıyormuş teknede. Biz bunu normal tanktan pompayı almaya çalışacağız. Umarım çeker.
Çeker çeker.
Ha?
Çektir, çektiririz.
Ne, ne sırıtıyor lan hemen?
Şimdi saat kaç?
Hangi saat?
Saat kaçtayız? <laughs>
Saat. Bakıyorum hemen. Saat. Şununla tutup şununla bakayım.
Ben bakayım mı? yirmi iki otuz sekiz.
Aynen. Ali gel.
Ceyrancılar iş başında.
Efendim abi.
Evet, saat gece on kırk ve elektrikçiler hala çalışmaya devam ediyor. Teknenin son on on beş günü. Biraz onlardan duyalım bakalım ne diyecekler. on on beş güne yetiştirebilecekler mi? Nasıl gidiyor durum? Biraz anlatsınlar. Önce Ali biraz bahsetsin. Makine dairesinden Ali bahsetsin. Geri kalan yerden Baki bahsetsin. Evet Ali.
Makine, makine dairesi bitti abi.
Evet.
Motora marş basabiliriz yani. Hiçbir sorun yok.
Oo, hazır.
Tabii ki de.
Wow. E
Bir Baki abinin buradan elektrik vermesini bekliyoruz. Yarın da üst panele bağlayacağım. Tamam.
kaç güne çıkarız?
Bu hafta sonuna kadar teknenin yarısı biter. Den- denize inecek.
Hafta sonuna kadar yarısı biter.
Denize inecek şekilde gelir. Hiçbir sorun olmaz.
Öyle.
Rahat.
Evet Baki Reis, sen
Yani denize indiğinde marş yapılacak konuma gelecek zaten tekne.
Aha.
Bir yandan da işte o tavan zımparaları, boyalar bittikten sonra lambaları takabilirsek diğer cihazları, onlar da aktif hale gelecek. Bir tek en son panoya kalacak işimiz, yani ön pano switchlere. Onlar da geldi mi onu da takacağız. Ondan sonra aktif halde çalışmaya devam. Bir tek iki yüz yirmi panosu kalıyor. O da basit zaten. O da bir günümüzü alır. O da biter.
Onu da yaparız ya.
O da çıkar haftaya aradan.
Ma- makine makine dairesini ben bitirdim mi?
Yani denizde bayağı kolaylamış oluruz. Artık montaj işine başladık. Bir yandan bağlıyoruz, bir yandan takacağız söktüklerimizi geri yerine.
Yani
Bu hafta mesai her gün ona kadar.
mesai, mesai full.
Ama biz on kırk oldu.
<laughs> Biz o <laughs> biz daha çalışıyoruz.
Ali hala gitmedi. Ali hala burada. Roman da hala burada. Roman da çalışıyor. Baki de hala burada.
Çok teşekkür İtalyan için teşekkür ederim.
<laughs> Baki de burada. Hepimiz işte, e, işleri bitirmeye uğraşıyoruz. Bir yandan diğer tabii, e, işin bürokrasisi de yürüyor. Fiyatlandırmalar, para alımları, faturalandırmalar vesaire. Bayağı yoğun şekilde ilerliyoruz. Şimdi yeni projeler de var elimize gelen ufak tefek. Onları da bir yandan atıyoruz. O yüzden bayağı yoğunuz. Ee, sizden böyle kendi teknelerinize gelmemizi isteyenler var. Ee, bir kontrol yapmamızı isteyenler var ama şu aralar gerçekten çok yoğunuz. Ama şu yoğunluğu atlattıktan sonra herkese yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, teknenin içerisinde işler devam ettiği gibi, e, dışarıda da tabii ki devam ediyor. Ee, mesela örnek veriyorum, teknenin içerisindeki panelin tekrardan yapılması gibi işler hep atölyede gerçekleşiyor.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Oh!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em.